Merhaba, bu videomuzda yeni menüler açacağız. Öncelikle sıfırdan bir menü grubu açalım ve açtığımız menü grubunu üst menüye atayalım. Menü grubumuzun adı çalışmalar olsun. Gördüğünüz gibi çalışmalar menü grubu sayfalara geldi. Web sitemize baktığımız zaman üst menüde hiçbir menünün olmadığını görüyoruz. Bir menü yok. Şimdi hakkımızda diye bir menü ve vizyon, misyon diye iki tane alt menü açalım. Menü açtığımız zaman menü tipini ve sayfasını şablonunu istediğimize göre belirlemeliyiz. Burada menü tipi olarak sayfayı ve şablon tipi olarak düz şablonu seçeceğiz. Görüldüğü gibi menülerimizi açtık. Şimdi bu menülere veri girişi sağlayalım. Hangi menüye veri girişi yapacaksak o menünün yanındaki modüller butonundan yararlanmalıyız. Ekleyeceğimiz veri yazı, fotogaleri, video galeri, dosya, harita, özellik ya da form olabilir. Bu modüller hakkında detaylı bilgileri diğer videolarımızda bulabilirsiniz. Şu anda vizyon sayfamızda bir yazı ve resim eklemekle yetinelim. Merhaba, bu videomuzda menü gruplarından bahsedeceğiz. Her tasarımın menü gruplarının yer aldığı belli alanları vardır. Örneğin bu tasarımda iki farklı menü grubu yer almaktadır.
Menü grupları yönetim panelimizde sayfalar, menü grubu ekle, yönet butonundan açılmakta ve tasarımdaki ilgili menü alanına atanmaktadır. Örneğin bu tasarımdaki üst menü ve footer menü alanına üst menü menü grubu atanmıştır. Üst menü alanına yan menü grubunu atasaydık yan menüye ait sayfalar bu alanda gözükecekti. Siz de dilediğiniz kadar menü grubu açabilir, istediğiniz yerde gözükmelerini sağlayabilirsiniz.